Ne nasipsiz adammışsın.
Merhaba arkadaşlar, bugün Skibidi Döner Efsanesi oynuyoruz.
Sonra Hayrettin Paşa. Kırmızı çizmelerini Hacı Usta'dan alırdı.
Söyle kardeş, döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Lokma da tatlı bir sefer. Bu oyun senin yemekler döner. Net burada hazır ol der. Tavuk döner fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Lokma seni mutlu eder. Hadi gidelim.
İyi de ben bunları sana niye derim?
Skibidi.
Çizmeci
Skibidi. Yine başladık.
onun yanında kalsam
Bak böyle ne var? Ne aldım ben abi, ne?
Pazarda
Hemen geliyorum.
Şu çalışkanımızı da eğitime gönderdim. Ama ama aslında biz biz çalışkanız.
sana derim ki her şey
Okey, ne ver abiciğim?
Ne istersen.
Para patatesimiz bitti abi. Şuna bir V K B B ise. <laughs> Şu an çok sinirlendim. Şu olan var ya. Tabii istediğimiz gibi doldurduk canını. Ama canını da az kalsın gidiyordu söyleyeyim.
Anlaştık.
Bir pişir kız.
Çalışan
Sen de bir sus lan.
bizim
Heh, pişti. Pasta. Pasta dedi tövbe. Allah ben sana nasıl tutma açtım. Gö.
Sadece sana sorayım. Neden nerede çalışıyor?
Dön. Bize iki döner istiyorsun. Sana hazırlayayım abicim. Kardeşim.
Tabii ki.
Dur kardeşim. Dur kardeşim. Sana hazırlandı kardeşim. Sen şu an çok sakinsin tabii. Sen şu an çok sakinsin.
Bir şey almam.
Sorun değil.
Şimdi yak lan. Şimdi bunu kime verelim? Bak ya. Bu bilerek yapıyor bu arada, söyleyeyim. Gibi de. <laughs> Gibi de döner sahnesi. La ben oynuyor mu tövbe estağfurullah. Ama pis ya.
Zevkle.
Dönerimizi alalım abi. Bu güzel. Ben mis gibi döner yapıyoruz. Mis gibi mis mis. Mis börek gibi. Mis börek. Mis börek. Tövbe estağfurullah. Ben ne diyorum ya? Bak çok, çok sinirlenmeye başladım. Tabi sinirlerimi tuttuğu için onu vereceğim. Sus lan.
Bu elle malum.
Baston gibi elle gelmişsin. Bana benden şey istiyorsun. Tövbe estağfurullah ya.
Emrinizdeyim.
Şimdi bunu verelim abicisine. Atladığımız zaman. Bunu zaman. Bunu zaman bam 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 bam. Şimdi verdik buna. Verdik buna. Verdik buna. Paraları toplayalım abiciğim. Şimdi. Verdik kardeşim. Sana pişirdik kardeşim. İkili al ikili.
Biliyor musunuz?
Al. İlk bunu alacağım çünkü bu daha daha da az. <coughs>
Anlaştık.
Çok iyi yaptık lan.
Rahmetli İsminin Elif
انت هاليوم.
Oo!
Beni de
Bize çok şans verdi şu an.
Arzum toprak
Perde tavaya doğru uçuyor şu an bizim evdeki.
hayatımdan
No, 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 no. Sen de duruyoruz arkadaşlar. E, böyle böylece durmayalım.
The day is over, el día ha terminado.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bayağı çok
La journée est finie.
Uyduramıyoruz. Oha, iki bin yirmi üç oldu lan.
Yoksun bu kalbi yaksan sönmez kor gibi zalim.
Gün oldu. Şu an dünyayı korkuttuk arkadaşlar.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Burayı
Kalbim bir hayli hüsran.
Bu topraklara geldiğinde bu yurdun yabancısıydı.
Elli gulli melli gulli.
Sahibi olarak
Sen de bir başla ya. Tamam, şimdi devam ediyoruz.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Ee, şunu alalım mı ya?
Re- restoranınızı biraz genişletin.
Ya da bunu alalım, bu daha iyi.
Döneri kes, döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Daha iyi, daha iyi.
Döneri
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
olsun.
Devam ediyoruz. Başladık güne. Sen bir eğitim aldın.
Herhangi bir parça sandviç. Ben ilgilenebilirim.
Bari şey yap. Sen de bir bari şey yap be.
Sorun değil.
Ne yapıyorsun oğlum, tövbe estağfurullah ya.
Anlaştık.
Ha, şimdi devam edelim. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Tam nasıl Şimdi kimler istiyormuş, kimler istemiyormuş. Bir bakalım abicim. Bu istiyor, bu kız istiyor. Bu, bu erkek istiyor. Şimdi ne yapıyoruz acı? Buna böyle arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlıca beklemeyelim tabii. Şimdi sen bir doğdu hacı.
Hemen geliyorum.
Bak şimdi bunlar çok sinirlenmeye başladı. İkimize de birden. Şimdi bunu kim ister, bunu kim ister? Şimdi bunu kime verdim abi? Abi. Boşuna boşuna bekliyoruz abi. Şimdi bunu verelim, buna verelim.
Artık
Bunun böceği.
İnsan düşmanlığı
Sen git hacı. Allah, hacı olmaktan başka bir şey olmadın ha.
Ne istersen.
Toplayalım paramızı. Kaç olmuş? Bu patatesini koyalım. Koyalım. Tövbe tövbe estağfurullah koyalım.
Topraklı evrimi bir kesim açılmamış olsaydı
Ne yapayım? Sen de bir ağlama sümüklü. Ha.
Çok
Vallahi, vallahi senden <coughs> bunlar sürmeye tıkanıyor, tövbe estağfurullah. İğrençsin sen. Bak bir de bağırıyor. Bak vermiyorum lan, vermiyorum. Vermiyorum. Aha. <laughs> Şaka. Ağlamaktan öldü çocuk ya.
Tabii ki.
Sen de çok sinirlendin ha söyleyeyim.
Bardağını eline
Şuraya çekelim abimizi.
Zevkle.
Yap hadi. Bunu kime verelim, buna ver. Çünkü bu çok sinirlenmiş ya.
Merak etme Galileo.
Hiç yapamıyorum abi. Ben bunu ne?
Evet.
<coughs>
Rakibine güvendiğinden sayesinde başarmıştı.
Ben bu ikisini
Biz de başarmalıyız.
vermem.
Yıllardır
Hıyar. Hıyar kimmiş hiç kimse tabi. Bu hıyar. Bu yaptığım şey kim biliyor musun? Yaptığım şey.
Anlaştık.
Gördün mü?
Hemen geliyorum.
Vermiyor ki.
Kendini mağlup hisseden
Ben sardım sus be.
yeter ki o masaya.
Yapsam.
Tam başardığımızda bu şehir değişen her kadar yirmi dört yirmi üçte başlar.
De Allah bu uçacak ya. Ne yapıyorsa yap ya. De patatesimizi ben de abi. Abo.
Bir
<coughs> Çok oynuyoruz ama çok bekletiyorlar şu an bizi. Yap hacı. Hiç yapamadı abi. Yapamadım abi, abi, abi. Abi, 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 abi. Çabuk almalıyız. Çabuk.
Bir şey kalmadı.
Bitti arkadaşlar.
O hani geçen sene gençler yaşadığım günü var ya.
Çok güzel yaptık arkadaşlar. Ödevimiz o dönem otomatik olarak geçer. Robotu alacağız arkadaşlar. Yani bize çalışmamıza gerek kalmayacak.
Yani olursa. Ha bu kardeşim, ha bu yiğidim sayesinde. İşte kardeşim böyle her seferinde dağ gibi arkamda durur.
Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım.
Memleketimi benim aklımın ermediği bir şey kadar.
Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Arkadaşlar, Star Maker'ı mutlaka denemelisiniz. Şarkı seçmek aşırı kolay. Her şey düzenli kategorilerde ve binlerce şarkı elinizin altında. Tek dokunuşta kayda girip hemen söylemeye başlayabiliyorsunuz. Üstelik ses efektleriyle tek tıkla efsane gibi ses çıkıyor.
The day is over, el día ha terminado.
Mahkeme toprakları şehit oldu kardeş.
La journée est finie.
Kimmiş lan bu?
Ben de o gün bugündür onu kendime
Geldim arkadaşlar, geldim arkadaşlar.
Yoksul bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Fatma.
Kalbim bir
Çok küçük. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Fatma.
Bunu alalım mı kardeş?
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir.
Ben kardeşimin adına bu düğün
Bu ızgara döneri, bu ızgara döneri.
Çok güzel.
Fatma.
Buna iyi ki harcamamışız ha, söyleyeyim.
Yürütmek istiyorum. Bu sebepten dolayı senden bir yardım ihtiyacım var.
Otomatik olarak bize vermiş kardeş.
Tabii ki.
Eğer bu yaptığım nasipte neymiş diye erkekler olursa sizin için
İyi kalmışız ha, söyleyeyim. <laughs> Yanmıyor. Ne turist la, ne turist la. Şu amca gelmeden yapalım. Aa, hiç gelmiyor söyleyeyim. <coughs> Tabii.
İstersen.
Düşündüğünüz var diye bu kadar az çalışanla yetişmeyeceğini bilmezdim
Anlaştık. Hemen geliyorum. Sorun değil.
Böyle mi?
Emrinizdeyim. Ne istersen.
Ne oldu lan?
Anlaştık.
Al hacı. Ben sana nasıl dövmek istiyorum.
Biz uşaklar İstanbul'da
Tamam, şimdi bekletmeyelim abicim.
İnşallah kimin bitmez
<coughs>
Bir
Alacı. Acı. Ama gerçekten acısın ha.
Zevkle.
<laughs>
Kadar aşkları,
Acımızı değiştirelim. Hızlıca doldurun abimize. Do dolduralım bunu.
Büyük bir fetih yaptık.
Hemencik sınavı abicim. Ama bak kaçmak yok söyleyeyim.
Tabii ki.
Sen bu meseleyi bizzat
<coughs> Güzel yanı yanmaz.
bütün aile
Hemen abicim. Ama bak gitmek yok.
Sen ne lüzum
Hey!
Peki,
<coughs> Ama ışık vermiyor.
çıkan kapanabilir. Bakalım hazine
Mama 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 mama. Güzel yanı yanmaz. <coughs>
Gitmeden gelmedi.
Allah. Abi Betül lokumu.
Ben de geçip gitmekteyim.
Gitme kardeşim. Git ne yapayım? Sen hemen kaldı zaten. Sinirlenme abi.
Sizler
Allah Allah Allah. Çakal.
Hemen geliyorum.
Güzel yanı yanmaz. Güzel yanı yanmaz. Onu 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 onu.
Bu ahenkle seni
Yapacağım. Ay. Güzel abi. Hep şanslı oluyoruz abi. Da da gı gıda. Kıt kıt gıda gıda gıda. Kıt kıt gıda gıda gıda. Gıda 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 gıda.
Ayşe ile Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor.
Alıyor ve de alıyor.
Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor.
Daha da daha uygulamasını
Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor.
daha yazıyor.
Mehmet de kapağın altındaki kodla bir litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor.
Mehmet kartı uygulamasını yazıyor.
Ayşe bir gigabayt internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek anında yararlanıyor.
Ve numarasını yazıp işte bu kadar.
Güzel storyler dileriz Ayşe'cim. Mehmet de bir litre Coca-Cola şekersiz hediyesini önce nereden alabileceğini görüntülüyor, ardından daha cüzdanındaki hediyesini kullanmak için hemen kullana tıklıyor. Yarattığı Q R kodu en yakınındaki bakkal olan Hüseyin amcaya gösteriyor. Hüseyin amca Q R kodu telefonun
Güzel lan.
The day is over, el día ha terminado.
Dur.
La journée est finie.
Alınacak tabii yok.
Gerçekten gitmen gerekir mi Murat?
Merhaba arkadaşlar. Devamlı istiyorsanız kapıda like ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Muradımı gördüm.